Herkese merhaba. Ben Ertugrul Ergun. Bu videoda ücretsiz açık kaynak kodlu bir veri madenciliği yazılımı olan Weka hakkında bilgiler vereceğim. Birkaç seriden oluşacak video. Bu ilk videomuz. İlk videoda Weka programımızın temel çalışma özelliklerini, temel ekranlarını inceleyeceğiz ve bazı temel işlemlerin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağız. Weka az önce de bahsettiğim gibi açık kaynak kodlu, ücretsiz bir veri madenciliği yazılımı. Bu özelliklerinden dolayı veri madenciliği analizleriyle uğraşan çoğu araştırmacı tarafından kullanılıyor. Bu sektörde başka programlar da var. Ama Weka hem kullanım kolaylığı hem de ücretsiz olması sebebiyle öne çıkıyor. Weka'yı Waikato Üniversitesi'nden bir ekip geliştiriyor. Google'da arama yaparak bu programı bu üniversitenin sitesinden indirebilirsiniz ve internet üzerinden çeşitli kaynaklardan da eğitim videolarını veya eğitim dokümanlarını izleyerek bu programı kullanmayı öğrenebilirsiniz. Ama Türkçe çok fazla kaynak olmadığı için ben böyle bir video kaydetmeyi uygun gördüm. Şimdi Weka'yı kurduktan sonra Program Files klasöründe Weka 3.6 diye bir klasör oluşturacak. Tabi kurduğunuz sürüme göre bu isim değişebilir ama Weka isimli bir klasör olacak. Bunun içerisinden bu uygulamalara başlamadan önce yapmanız gereken şey data klasörünü kopyalamak ve belgelerim klasörüne bunu yapıştırmak. Hatta ismini de Weka Data olarak değiştirirseniz başka klasörlerle karıştırmanızı da engelleyebilirsiniz. Bunu yapmamızın sebebi Weka'nın birazdan da göstereceğimiz dosya işlemleri ekranında aç düğmesine tıkladığımızda direkt belgeler klasörünü default olarak görmesi. Dolayısıyla Weka'nın içerisindeki hazır veri dosyalarını öncelikle buraya kopyalayarak bu videomuza başlıyoruz. Sizden de uygulama esnasında ilk olarak bunu yapmanızı öneriyorum. Şimdi Weka'yı ilk açtığınızda bu şekilde bir grafiksel ara birim gelecek. Burada biz özellikle ilk derslerimizde Explorer bölümü üzerinde işlemler yapacağız. Diğer 3 bölüm, Experimenter bölümü çeşitli denemeler yapma, performans karşılaştırmaları yapmak için kullanabileceğiniz bölüm. Knowledge Flow bölümünde bir grafik arayüzle bir veri madenciliği şeması çizebilirsiniz. Simple CLI bölümünde de Komutlar yazarak Weka programını kullanabilirsiniz. Biraz daha ileri seviye ve hassas ayarlamalar yapmak istediğinizde bu bölümleri kullanacaksınız. Biz şu anda Explorer penceresini açıyoruz. Explorer düğmesine tıklayarak bir pencere açıyoruz. Bu pencere bizim ilk başta dosya işlemleri için kullanacağımız bölüm. Üzerinde çalışacağımız dosyayı açmak için Open File düğmesine tıklıyorsunuz ve az önce kopyaladığımız Weka Data klasöründen Weather Nominal dosyasını açalım ilk önce. Burada gördüğünüz gibi dosya uzantısı arf, arff. Bu dosyanın özelliklerine daha sonra değineceğim. Şimdilik dosyamızı açalım. Dosyamızı açtığımız anda bize bazı özet bilgiler veriyor. Şuradan dosyamızdaki attribute yani özellik sayısının 5 olduğunu görebiliyoruz. Instance yani örnek ya da nesne sayısının da 14 olduğunu görebiliyoruz. 5 tane özelliğimiz burada bakın sıralanmış. Bu özelliklerin seçtiğiniz özelliğin sağ tarafta kaçar tane olduğunu görebilirsiniz. Alt tarafta da grafikte de bu dağılımın nasıl olduğunu görebilirsiniz. Üzerine geldiğinizde bekliyor zaten. Beklediğinizde çıkıyor. Sunny, Overcast ve Rainy diye 3 tane seçeneği görebiliyorsunuz. Bundan önce şu bilgiyi vermemiz lazım. Veri madenciliği yazılımlarının hepsinde kullanmaya başlamadan önce ilk aslında bilmeniz gereken o verinin nelerden oluştuğu. Öncelikle veriyi anlamanız lazım ki daha sonra analizini düzgün bir şekilde yapabilin. Şimdi ben bu veriyi kısaca özetleyeyim size. Bu veri 14 gün boyunca kaydedilmiş çeşitli hava durumu göstergelerini içeriyor. Ve bu 14 günde de tenis oynanıp oynanamayacağı ile ilgili bilgileri içeriyor. Yani 14 gün önce havanın çeşitli özellikleri kaydedilmiş ve o havada tenis oynanıp oynanmayacağı uzmanlara sorulmuş ve buna göre bir tablo oluşturulmuş. Şimdi Outlook verisi havanın güneşli, kapalı veya yağmurlu olmasına göre bu 14 günden 5'inde güneşli, 4'ünde kapalı, 5'inde yağmurluymuş. Temperature özelliğimiz sıcak, orta ve serin veya soğuk nitelendirebileceğimiz 3 tane değer var gene. 4 gün sıcak, 6 gün orta, 4 gün soğuk olarak belirtilmiş. Humidity nem, 7 gün yüksek nem, 7 gün düşük nem kaydedilmiş. Windy de rüzgar durumu, 6 gün rüzgarlıymış, 8 gün rüzgar yokmuş. En son özelliğimiz play özelliğine baktığımızda da bu 14 günün 9'unda tenis oynanmış, 5'inde oynanamamış. Bu tablolardan bunları görebiliyoruz. Aşağıda da grafikleri görüyorsunuz. Grafikte dikkatinizi çekiyorsa Yes yani oynanabilir durumu mavi ile gösterilmiş. 9 tane örnek. Oynanamaz durumu kırmızı ile gösterilmiş. 5 tane örnek. Ve diğer özellikleri seçtiğimizde bu özelliğin 3 tane değeri var. Dolayısıyla bu 5, 4, 5 grafiği doğru ama kırmızı ve mavi bölgeler şunu ifade ediyor. Kırmızı hatırlarsanız play özelliğinde kırmızı oynanamaz, mavi oynanabilirdi. Dolayısıyla bu grafiği şöyle yorumlamamız lazım. Güneşli olan 5 günün işte yaklaşık 3'ünde oynanmamış, ikisinde oynanmış. Kapalı veya normal olan 4 günde oynanmış. Yağmurlu olan günlerin ikisinde oynanmamış, üçünde oynanmış. Bu grafikten kırmızı bölümler oynanmayan günleri, mavi bölümler oynanan günleri gösteriyor. Böylelikle tüm özelliklerimizin en son play özelliğine göre grafiklerini görebiliyoruz. Sıcaklık grafikleri, nem grafiği. Zaten bu grafiğe bakarak ilk baştan şu yorumu yapabiliriz. Eğer nem yüksekse oynanmama olasılığı daha yüksek kırmızılar. Çünkü burada daha yoğun gibi bir yorum zaten yapabiliyorsunuz bu grafiklere bakarak. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Niye play özelliğine göre diğer grafikleri çizdi? Çünkü Weka'nın standart özelliği bu. Son verdiğimiz özelliği sınıflandırıcı özellik olarak kabul ediyor ve grafikleri ona göre çiziyor. Şu düğmeye tıklayıp diğer özelliklerden herhangi birisini de sınıflandırma öğesi olarak seçebilirsiniz. Ama tabii bu bizim verimiz için şu an için uygun değil. Visualize All düğmesine tıklarsanız da şu şekilde tüm grafikleri tek bir ekran üzerinde görüp bunlara göre yorum yapma şansınız da var. Bu verileri aynı zamanda bir tablo halinde görmek içinse Edit düğmesine basıyoruz. Edit düğmesine bastığımızda şu şekilde bir pencere geliyor karşımıza. Burada No sütununda örneklerimizin numarasını görüyoruz. Outlook, Temperature, Humidity, Windy ve Play net özelliklerimizde az önce şurada saydığımız özellikler. Şimdi Weka'nın güzel tarafı bize burada herhangi bir seçeneği değiştirme imkanı vermesi. Yani veriye burada da müdahale etmeniz mümkün. Direkt gelen veriyi olduğu gibi kullanmayıp bazı yerlerini, yanlış girilen yerleri veya değiştirdiğimde ne olacak acaba diye düşündüğünüz yerleri değiştirip ona göre denemeler yapabilirsiniz. Tabi bu işlemi yaptıktan sonra bu pencereyi kapatıp Save düğmesine basmanız lazım değişiklikleri aktif hale getirmek için.
Daha doğrusu sabitteki veri dosyasında değişmesini sağlamak için. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu verilerimiz şu an nominal veriler. Yani belirli bir veri grubu içerisinden, sınırlı bir değer grubu içerisinden değerler seçiliyor. Örneğin Outlook değerini ben Sunny, Overcast ve Rainy diye 3 seçenekten birisi olarak seçebiliyorum. Temperature değerini Hot, Mild, Cool diye gene 3 seçenekten birisi olarak seçebiliyorum. Bu değerleri biz nominal diye isimlendiriyoruz. Burada bu değerlere göre sınıflandırma yapmamız da mümkün. Bu özelliklerin isimlerine tıklarsak o özelliklere göre verileri sıralayıp size daha düzgün bir görüntü sunuyor. No'ya göre sıralarsanız da verimiz ilk orijinal haline geliyor. Explorer ekranımızla ilgili dosya özellikleriyle ilgili temel ayarlamalarımız ve göstereceklerimiz bunlar. Bir sonraki derste devam edeceğiz.